Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyuncak yapacağız. Bunun içinden ne var? Ben açtım ama siz yine de takip edin. Hani bak ne olabilir? Düşünelim. Ha, düşündünüz mü? Bu kadar yeter mi? Yeter değil mi? Yeter. Tamam. Bu var. Bu çıktı. Hani oyuncaklarımız, oyuncak taştım. Ben bana bunlar çıktı. Kaşığımı da bu. Bunu yiyeceğim. Arkadaşlar bir tane video daha yapıyordum. Birkaç video yapamadım. Ya bir tane videoda durdurayım diye kapatmışım yanlışlıkla. Ondan pardon arkadaşlar. Onunla yarım atacağım. İki dakika şurada bekleyin beni. Öyle bakın. Şöyle. Tabii şurada bir şey yapacağım da bir şey var. Şöyle. Şu şöyle. Geldim. Ha, balkona içeri girdim. Hadi şimdi deneyeceğim. Hı hı. Hı. Hadi güzelmiş. Bayağı güzel. Hı, güzel güzel. Aslında soğuk olsaydı daha çok güzel olacaktı. Yemeği eleştirmiyorum, merak etmeyin arkadaşlar. Oyuncağımı yapacağım. Nasıl diyor? İlk, İlk bunu buraya takacakmışız. Bunu buraya takıyoruz. Hmm, güzelmiş. <laughs> Güzel demiyor. Ondan şimdi bekle şuradan bunlar. Hmm. Ben anlayamadım bu oyuncağı arkadaşlar. Ben bu oyuncağı anlayamadım yani, çok değişik. Şimdi şurada e, hayır. Öyle bir şey yok. Ya arkadaşlar bu yalan. Ben, ben bunlarla oyun oynayamam. Bunu annem yaptıracağım. Neyse ben hadi bunlar ben tatlı yiyeceğim, sonra erimiş. Sonra Siven'le ilgili bir oyun oynarız.
Ay, boncuk içinde boncuklar da var. Ama çok az yani. Bayıldım. Hmm. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bunu almak istiyorsanız ben bunu İzmir'den aldım ve ha, İzmir'den bir tane Migros var, oradan aldım. <laughs> Görüşürüz.